Evet, 17 Eylül 2024 Salı günden herkese selamlar. Bakanlık dün itibariyle LGS yerleştirmeleriyle ilgili yeniden bir puanlamayı ve bu puanlamaya göre oluşan taban puanlar ve yüzdelik dilimleri tekrar yeniden hesaplayıp yayınladı. Dün saat 3 gibi bu bakanlığın sitesinde yayınlandı. Tabii LGS ile ilgilenen bir LGS babası olarak beni özelinde Tekirdağ içerisindeki değişim ilgilendiriyor. Bu bağlamda Tekirdağ'daki ilk 10 okuldaki değişime baktım. Hani Temmuz ayında ortaya çıkan taban puanlar ve yüzdelik dilimler. Şimdi Eylül ayında mahkeme kararı sonrasında ortaya çıkan puanlar ve yüzdelik dilimler. İlk 10 okulu baz aldım. Bunu biraz uzatılmış halini YouTube'daki kanalıma da koyuyorum. Video Psiko Taner Demir diye aratırsanız çıkar karşınıza, devamlı orada şey yapabilirsiniz. Bunları Reels videosu olarak yayınladım da 3 dakikayı geçemiyorum. Bu 3 dakikaya sığdırmaya çalışıyorum. Konuşmam devam ettiğinde sonrası YouTube'dadır, haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim parantez açarak. İlk 10 okulu ele aldığımızda Tekirdağ'da ilk 10'da hani puan sırasına göre düşündüğünüzde yerleştirme olarak LGS sonuçlarına göre birincisi neresi vardı? Tekirdağ'daki Ebru Naim Fen Lisesi, Tekirdağ Fen Lisesi dediğimiz kısaltma olarak. Sonrasında Çorlu Borsa İstanbul Fen Lisesi geliyor. Sonrasında Çerkezköy geliyor. Sonrasında Tekirdağ Anadolu Lisesi geliyor. Sonrasında Çerkezköy Anadolu geliyor. Sonrasında Çorlu Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi geliyor. Sonrasında Namık Kemal Tekirdağ'da geliyor. Sonrasında Kapaklı Anadolu geliyor. Sosyal Bilimler Lisesi onun sonrasında 9. sırada Tekirdağ'daki Sosyal Bilimler Lisesi. 10. sırada da Saray'daki Mustafa Elmas Arıcı Lisesi geliyor. Bunların puanlarında bir değişiklik oldu mu? Oldu. Yüzdelik sıralamalarında bir değişiklik oldu mu? Oldu. Bunlarla ilgili hazırladığım tabloyu ben yine Reels videosunun aşağısına ya da YouTube kanalında açıklamalar kısmına da koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Peki ne oldu? Aslında puanlar düşmesine rağmen yüzdelikler yükseldi. Yani aslında çok da fazla bir şey değişti mi? Değişmedi. Ancak iki okul var ki yüzdelik olarak aşağı düştüler. Hangi iki okul bunlar? Bunlardan birisi Çerkezköy Anadolu Lisesi, bir diğeri de Saray Mustafa Elmas Arıcı Lisesi. İlk 10'daki liseleri kastederek söylüyorum. Peki bu ne anlama gelecek? Buralara daha öncesinde yerleşme hakkı elde edemeyen bazı öğrencilerin buralara yerleşme durumu ortaya çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama diğer okullarda çok büyük bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Zaten var olan öğrencilerimizin, şu an kayıtlı olan öğrencilerimizin kayıt hakkı baki. Bu arada süre bitiyor. YouTube'dan devam edebilirsiniz. Ben devam edeceğim çünkü. Dolayısıyla herhangi bir hak kaybı olmayacak. Bu hak kaybı olmadığı için de öğrencilerin şu an kayıtlı olan, yani 9 Eylül'de okullar açıldığında okuluna gidip kayıt olan öğrencilerimiz herhangi bir sıkıntıya düşmeyecekler. Ancak yeni öğrenciler aralarına dahil olabilir. Bu yeni öğrenciler içerisinde de daha çok Çerkezköy Anadolu Lisesi ve Mustafa Elmas Arıcı Lisesi'ne doğru hani yüzdelik dilimleri aşağı indiği için birkaç öğrenci oraya geçebilir gibi gözüküyor şu anki duruma bakarak. Tabii bu yerleştirme takvimi bakanlığın söylediğine göre nasıldı? 20 Eylül'de tamamlanacaktı. Yani 14 Eylül ile 20 Eylül arasında bu yerleştirme şeklinde ek bir anlamda yapılan bu durum sonrası ortaya çıkan değişiklikle ilgili öğrencilerin bir tercih şansı olacak. Bu 20'sinden sonra da oluşan yeni durumla ilgili nakil süreci başlayacak. Yani 21 Eylül itibariyle de nakil olarak bazı okullara kalan kontenjanlar, geçişlerden kalan kontenjanlar, boş kalan kontenjanlar varsa öğrencilerimizin geçiş hakkı olacak. Umarım kimseyi bir anlamda mağdur etmeden bu süreç tamamlanmış olur. Bazı öğrencilere şans doğdu bu bağlamda, onu söyleyelim. Aslında bu belki görünürde bir olumsuzluk gibi gözükse de bazı öğrenciler için aslında bir şans oluştu. Bazı öğrenciler tedirgin etti belki yeniden puanların hesaplanıp yerleştirmenin tekrar yeni baştan ele alınması. Ama ben gördüğüm kadarıyla bakanlık bu konuda önlem almış, herhangi bir sıkıntı yaşanmaması için şu aşamada gördüğüm kadarıyla tüm öğrencilerin içi rahat bir şekilde okullarına devam edebilirler. Mevcut eğitim öğretim hayatlarına devam edebilirler. Yolları açık olsun. Kayıtlı öğrencilerin de bir üstteki okula kayıt hakkı elde edebilecek öğrencilerin de tüm herkese başarılar diliyorum. Hoşçakalın.